Şimdi dünyanın cennet köşelerinden birinde Saklı Kent'teyiz. Hadi gelin bir gezelim.
Gönül senin elinden, bilmem ki nereye gidem. Gönül senin elinden, bilmem ki nereye gidem. Ellerde güzel çoktur, vermezlerse ben neden? Ellerde güzel çoktur, vermezlerse ben neden?
Geliyor. <laughs>
Pişman ettin.
Burası otoparkı. İstediğiniz kadar kalabiliyorsunuz. Yalnız 19.30'da kanyon kapatılıyor ama restoranlar burada gezme yeri sabaha kadar gezebilirsiniz. Aracınız da otoparkta kalabilir. Otopark ücreti de gün boyu 10 TL. Ayrıca burada rafting yapabiliyorsunuz. Değişik safariler, değişik alternatif spor dalları var, aktiviteler var. Burası gerçekten güzel bir yer, Saklıkent. Evet can dostlar. Şimdi Saklıkent'teyiz. Oo, su buz gibi. Ayaklarımı suya koyayım şimdi. Doktor balıkların yanındayız. <laughs> Ah, ah, ah. Gerçekten. Şu anda ayaklarımı suya soktum ama su öyle böyle değil. Su buz gibi. Anam anam dondu. Oh.
Evet can dostlar, hemen önde girişte bilet alıp öyle geliyorsunuz. Şimdi kanyonun tam girişindeyiz.
Evet, şimdi sizi görüntüleyelim Saklıkent'i. Gerçekten. İşte o sıcak ve bunaltıcı nemli o hava burada bir anda girişten sonra bir anda kayboluyor. Bu kanyonun içinde serin serin bir hava koridoru var sanki, bir esinti sizi karşılıyor.
Gönül senin elinden, bilmem ki nereye gidem. Gönül senin elinden, bilmem ki nereye gidem. Ellerde güzel çoktur, vermezlerse ben neden? Ellerde güzel çoktur, vermezlerse ben neden?
Şimdi Çağlayan'ın oradayız. Evet. Aşağıda su çağlıyor. Ve o suyun güzel sesi, bu serin hava esintisi. Bakın şimdi dağdan kaynak yerini gösteriyorum. Kaynayarak çıkan su. Evet, şu anda Muğla Pınar'ı görüyorsunuz. Şu anda doğan su. Kayadan fışkıran su. Yürüyerek geliyorsunuz. Can dostlar. Aslında bu Saklıkent'e apayrı bir video yapmak lazım. Yoksa öteki türlü yetmiyor zaten zaman. Anlatmaya da zaman yetmiyor. Şöyle size bir yüksekliğini göstereyim. Evet, bayağı geriye düşeceğiz gibi olduk. Yine zirveye ulaşamadık. Şimdi size karşıdan şelaleleri göstereceğim. Karşıda şelaleyi göreceksiniz. Hemen karşıda. Bakın su kayalardan nasıl doğuyor ve nasıl asıl bir şekilde, doğal bir şekilde nasıl akıyor göstereceğim. Evet can dostlar, işte bu insana bir apayrı bir haz veriyor, apayrı bir duygu veriyor. Gerçekten buraya ben bayıldım, Saklıkent'e. Saklıkent ölmeden görülecek, görülmesi gereken daha doğrusu yerlerden biri bence. Zamanınız, imkanınız varsa hiç kaçırmayın derim arkadaşlar. Şimdi biraz tenhalaştı. Biraz çağlayanı çekelim.
Evet. Şimdi iyi bir görüntü yakaladık. Net bir görüntü, insanların olmadığı görüntü. Bakın sizi bu görüntüyle baş başa bırakacağım. Bir dakika kadar bu başka bir heves, başka bir güzellik. Su insanı dinlendiriyor gerçekten, terapi ediyor.
Devam ediyor bayağı. Tamam, orası sıcak. Yani buradan bayağı sıcak. Burada şeyde, havada.
Evet can dostlar, çağlayan suyun böyle göstereyim. Çağlayan suyun yönü genelde batıya doğru aktığı için o taraf biraz daha serin ama bu tarafa döndünüz mü tam aksi tarafına, doğu tarafına döndüğünüzde doğu tarafında akan su az, yani yön az ve kanyonun içi biraz daha boğucu bir hava. Kışın burada nasıl bir su akıntısı var düşünmek bile istemiyorum. Şimdi size oyduğu taşı birebir göstereyim arkadaşlar. İşte birebir mermer. Sert bir taşı bakın nasıl oymuş. Şimdi suyun gücünü görelim. Suyun gücü, karşıdaki kayayı görüyorsunuz. Oyduğu kayayı görüyorsunuz. Komple bir mermer, sert bir taş yapıdan oluşan bir mermer tabakasını nasıl oyduğunu, suyun gücünü görüyorsunuz. Nasıl yüzlerce metre derine indirdiğini, coğrafyayı nasıl değiştirdiğini, suyun gücünü görüyorsunuz. İşte böyle büyük derin vadiler ve kanyonlar oluşturuyor.